Uzat elini.
Bütün suçlular karışık mı kalıyor? Yani hafif ceza alanlara özel bir yer yok mu?
Hanım sen cinayetten yargılanmıyor musun?
Ya kazaydı. Ben isteyerek yapmadım ki.
Gir içeri gir. Hadi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın.
Nazan Hanım?
Ne dikiliyorsun lan yeni gelin gibi, otursana. Ranzan o senin işte.
Çarşaflar temiz mi?
Ha temiz. Oda servisi sabah senin için temizledi.
Ne bileyim ben. Daha önce hapishaneye mi geldim? Allah'ım şu düştüğüm hale bak.
Onu elin oğlunu öldürürken düşünecektin.
Ya kazayla oldu. Ben isteyerek yapmadım ki.
Çarpıp kaçmışsın lan. Gencecik çocukmuş bir de. Hala gelmiş burada bize atarlanıyorsun. Çarşaf temiz miymiş neymiş. Göstereyim şimdi ben sana o çarşafı. Gel. Ben sana yediririm, yediririm.
Ya abla.
Ha?
Ya. Abla tamam. Hadi. Abla sakin ol. Bak görüyorsun zaten, tamam cezasını çekiyor işte. Sen de uyu biraz. Hadi.
Ev gibi.